Evet.
<laughs> Merhaba canlar, iyi akşamlar.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyoruz. Herkese yeni yıllar. Sağlıkla, sıhhatle ve mutlulukla yeni yıla girmesini temenni ediyoruz.
Bugün 31 Aralık 2024. Şu an saat kaç canım?
Şu anda saat 7.
Saat 7. Tam 7. Akşam 7. <laughs> Bütün canların, bütün sevdiklerimiz ve sevenlerimizin, herkesin 2024 yılı acı tatlı bir şekilde geçti. 2025 yılı dilerim Allah'tan öncelikle hepimize sağlık, huzur, mutluluk, güzel şanslar versin.
Amin.
Başka ne diyeyim? <laughs>
Herkese hayırlı olması dileğiyle.
Amin. İnşallah.
Milletimize, devletimize, vatanımıza.
İnşallah. Evet.
İnşallah 2025 hayırlı olur.
İnşallah.
Evet. İdem kızımız.
<laughs> Evet.
Merhabalar. Ben Ahmet amca annemle yeni evlendi sayılır. Aramıza yeni katıldı. Ben 27 yaşındayım ama söz konusu tabii annemi paylaşmak olunca çok daha küçük bir çocukmuş gibi davranabiliyorum. Buna rağmen Ahmet amcayla annemin evlenmesine izin verdim tabii. Annem de mutlu olmak istedi.
Hayatım bak, bak çocuk.
Yok.
Annem de mutlu olmak istedi. Bana da onaylamak düştü. Neyse ki Ahmet amca da iyi bir insan çıktı. Çok şükür. Bunun dışında ben bütün dünyası akademik çalışmaları olan, bütün dünyası dersleri olan, kitapları çok seven, aşırı derecede ders düşkünü, kendi sağlığından dahi derslerine daha fazla önemseyen bir kütüphaneciyim. Kütüphaneciliğin de okulu mu olur demeyin. Bilgi ve belge yönetimi nedir diye araştırırsanız görürsünüz. Söyleyebileceğim çok bir şey yok. Herkese mutlu yıllar dilerim. Yani ne diyeyim? Dilerim herkes mutlu olur. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Başka da söyleyebileceğim çok bir şey yok.
Söz sizde.
Teşekkür ediyoruz İdem Hanım. Sağ olun. İster oturabilirsin, ister ayrılabilirsin.
Ha, sen dersine
Senin takdirinde.
Ben ayrılsam daha iyi olacak çünkü hocam benden çok acil bir şekilde bir geri dönüş bekliyor.
gidebilirsin.
Evet.
Çalışma yapmam gerekiyor. Saygı ve sevgilerimi sunarım.
Teşekkür ediyoruz.
Ha, tamam kızım, sen gidebilirsin.
Sağ ol. İyi dersler.
Teşekkürler.
Evet.
Evet dostlarım, takipçilerimiz. İşte yalnız adam artık yalnızlığına son verdi ve artık yılbaşına, yeni yıla Aynur Hanım'la yeni yıla merhaba diyoruz.
Evet. Bu bizim ilk yılımız.
İlk yılımız oluyor, ilk yılbaşımız oluyor. Allah devamını nasip etsin diyelim.
Amin. Amin.
İnşallah nice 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 yıllar beraber bir ömür boyu ölene kadar nasip etsin diliyoruz.
İnşallah. Amin.
Her şey sevgi ve saygı çerçevesinde olduğu sürece inanıyorum ki bize top atsalar yıkılmayız diye umut ediyorum.
Evet. İnşallah.
Yani sevginin gerçekten büyük bir gücünün varlığını söyleyebilirim. Yani her ikimiz de bu yaştan sonra gerçekten buldumcuk olduk. İyi ki Aynur Hanım'ı Cenab-ı Allah karşıma çıkarttı. İyi ki var. Yani Cenab-ı Allah dilediğim dualarımı kabul etti. Çok şükür çok zarif bir insanı karşıma çıkarttı.
Teşekkür ederim.
Ne bileyim yani bu yaştan sonra bize artık daha emin adımlarla yürümek düşer. Çok şükür ikimiz de birbirimize sevgimizi hiç eksik etmeden, mücadelemizi hiç eksik etmeden
Evet.
Aynur Hanım bugün hatta şurada otururken <laughs> Aynur Hanım farkında olmadan onu izliyorum. Ya diyorum, bakın diyorum ya kendi kendime 40 günde diyorum Aynur Hanım o kadar güzel bir yol aldı ki ben onunla görüntülü görüştüğümde Aynur Hanım bastonla geziyordu burada. Bir taraftan üzülüyordum. Ama ben Aynur Hanım'a artık karar verdiğimde diyordum ki ya bu Aynur Hanım'ın yürümemesi yani şey değil, benim için problem değil. Ama ben inanıyorum ki Aynur Hanım'ı ben yürüteceğim. Ve kısa zamanda biraz onun gerçekten kendine inanması ve güvenmesiyle, biraz bana inanması ve güvenmesiyle o kadar yol aldık ki vallahi <laughs> evin içinde Gezelerken bakıyorum maşallah fıldır fıldır dönüyor. Hiç şeytan kulağına Allah inşallah bir daha tabii ki bastondan tanışmasın. Çok güzel yürüyor. Gayet normal, gayet sağlıklı. Daha bu yaz inşallah ondan ne dere depe gezeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Buna sizler de şahit olacaksınız. Aynur Hanım gerçekten birçok güzelliği hak eden bir insan.
Teşekkür ederim canım.
Evet.
Çok özür dilerim canlarım. Geçenlerde benim kızım ayda bir psikoloğundan destek alıyor. Hani sıkıntılarından dolayı destek alıyor. Psikoloğu demiş ki, İdem çok mutlusun, hayırdır demiş. Hocam demiş, annem artık bastonsuz, desteksiz yürüyor. İşte tabii benim evliliğimden bahsetmiş falan. Psikoloğu da şey demiş, bu sevginin gücü demiş. Yani sevildiğinde anladığı için, sevildiğini ve sevdiğini anladığı için ona bir Allah'tan bir ruh gücü, bir moral gücü gelmiştir. Sevginin gücü demiş. Şimdi ben de kızımın dediği gibi, hocamın dediği gibi diyeceğim. Yani sevginin gücü, sana olan sevgimin gücü beni böyle enerjik yaptı.
Sağ ol. Ne güzel, ne güzel.
Bu senin sayende Ahmet Bey.
Ben bir şeyler verebildiysem, bu çorbada gerçekten bir katkım, bir tuzum varsa ne mutlu ki bana.
Ay tabii ki. Çok payın var. Senin çok gücün var, çok desteğin var.
Arkadaşlar gerçekten masajlardı, efendim zeytinyağı, hakiki zeytinyağıyla bu bacaklarına uyguladığımız masajlarla çok şükür bir de bol bol yürüme. Daha evvel yalnızdı, çıkamıyordu dışarıya. Ama şimdi ben geldikten sonra bol bol orduyu <laughs> maşallah karış karış gezdik yani.
Evet, sayende.
Aynur Hanım'dan boş durmadık.
<laughs> Sayende.
Evet. Tabii sizler de bizlerle beraber oldunuz sürekli. Pek de sizlerden yalnız gezmedik. Yani hava şartları el verdiği sürece bu çekimi yapmak istedim. Sizleri de sürekli yanımızda olmanızı istedik. İnanın sizlerin de bizlere birçok konuda katkısı oldu. En azından sizlerin bizi sürekli mesaj göndermekle, takip etmekle, efendim sayımızın yükselmesi 1855 olmuş. İnanın bu bizim çok hoşumuza gidiyor. İnşallah bu 1855 değil de 100
155 800 100 bin.
100 bin oluruz. Temenni ederiz ki inşallah büyük bir aile oluruz.
İnşallah.
Çünkü bu yaz çok kararlıyım. Allah sağlığımızdan, sıhhatimizden geri koymazsa, herhangi bir problem olmazsa o kadar çok gezeceğiz, o kadar çok gezeceğimiz yerler olacak ki. Yani Türkiye'yi bayağı böyle bir dolaşacağız arkadaşlar. Ne Güneydoğusunu bırakacağız, ne Ege'sini bırakacağız, ne Güney'ini bırakacağız, ne Karadeniz'ini bırakacağız. Her tarafı imkanlar doğrultusunda gezeceğiz.
Kısmet.
Hem sizlere tanıtmış olacağız, hem hep beraber olmuş olacağız.
Evet.
Yani böyle düşüncelerimiz var. Bu karavandan olur veya karavansız olur, bir şekilde hep beraberiz.
İnşallah. Evet. İnşallah.
Şimdi bize bu Fatsa'dan buraya geldikten sonra birçok yorumlarımız oldu. Yani yorumlar yazıldı. İnanın o kadar güzel yorumlar ki biz de bu yorum yazan takipçi kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızı istiyoruz ki buradan zikredelim.
Evet.
Herkesin gönlüne hitap etmiş olalım.
Evet.
Bakın ki hiçbir takipçimizi, efendim hiçbir yorum yazan kardeşimizi, arkadaşımızı atlamadan buradan ismini zikretmek istiyoruz. Şimdiden herkesin yeni yılını en içten dileklerimizle kutlayıp Aynur Hanım'ın isimleri zikretmesini istiyoruz. Evet, her zamanki gibi Aynur Hanım'a düşüyor bu işler. Ben arkadaşlar şimdi burada utanacak bir şey yok. Ben ilkokul mezunuyum. Ben lise, üniversite mezunu değilim. Ama 65 yaşındayım. Türkiye'nin en az 65 vilayetini gezmiş bir insanım. Efendim kendimi yeterince yetiştirdiğimi düşünüyorum. Birçok ben tahsilliyim, okumuşum diyen insanlarla aşık atacağımı da iyi biliyorum. Yani onlara hakaret olmasın, hakaret olarak söylemiyorum. Ama ben inanıyorum ki hayat okulu en büyük okul arkadaşlar.
Evet.
En büyük okul hayat okuludur.
Evet.
Çok şükür birçok şeylerden inişli çıkışlı dersler aldık. Efendim çok yaşanmışlıklarım oldu. Bunlarla beraber kendimi iyi bir şekilde yetiştirdiğimi düşünüyorum.
Evet.
Düşünün, bir çiğ yemekle pişmiş yemek bir midir? Tabii ki değildir. Pişmiş yemek daha makbuldur. Ben öyle kendimi anlatmaya çalışıyorum. Evet Aynur Hanım, daha fazla sizin başınızı ağrıtmadan <laughs> Aynur Hanım bu şeyleri okusun istiyorum.
Canlarım, Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Huzurunuzda Ahmet Bey'e tekrar bir teşekkür borçluyum. Ben gerçekten çok zor yürüyordum. Diz kapaklarım ve topuğum ile ayak parmaklarımı hissedemiyordum. Çok ağrım oluyordu. Sağ olsun Ahmet Bey'in sayesinde, ayaklarıma uyguladığı zeytinyağlı masaj sayesinde, işte yürüme terapisi, yani daha birçok tedavi, tabii bu hep Ahmet Bey'in sayesinde bunu atlatmış oldum. Huzurunuzda ona teşekkür ediyorum.
Sağ ol canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Sağ olsun Ahmet Bey'in çok desteği var. Allah razı olsun.
Senden de.
Hakkın ödenmez. <laughs>
Estağfurullah. Karı koca arasında hak olmaz hayatım.
Öyle tabii ki ama olsun yine de.
Karı kocaysak öyle yalandan ya ben seni çok seviyorum.
<laughs>
Olmaz.
Olmaz.
Sevgi fedakarlık ister.
Evet. Evet.
Sevgi saygı ister. Sevgi özveri ister.
Evet.
Sevgi budur bence.
Ben eşimdir diye demiyorum. Gerçekten kendini çok güzel yetiştirmiş. Bizde derler ki pişmiş. Gerçekten pişmiş, kendini yetiştirmiş, çok donanımlı bir insan. Onunla gurur duyuyorum.
Sağ ol canım. Ben de senden gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi ki karşıma çıktın.
Sağ ol.
Bundan sonra 40 günlük bir beraberliğimiz var. Yani nikahımız olalı. Dilerim bir 40 yıl daha birlikte yaşarız.
İnşallah.
40 yıl sonra inşallah.
Cenab-ı Allah ömür verdiği sürece birbirimize şu tuttuğumuz eli birbirimizden asla koparmayacağız, ayırmayacağız.
İnşallah. 40 yıl sonra ben kaç yaşında olurum, sen kaç yaşında olursun?
40 yıl sonra ben 105 yaşında olurum.
Ben 100 yaşında olurum. Sen de 105, ha, değil mi?
105 yaşında olurum.
Ahmet abiniz, Ahmet amcanız 105 yaşında olacak. Ben de 100 yaşında olacağım. Yani o yaşa kadar başınıza ekşiyeceğiz.
Evet, benim annem rahmetli 93 yaşında vefat etti.
Ay.
Ben baba tarafına değil de anne tarafına çekmişim. Anne tarafı maşallah biraz fazla yaşıyor. Bu yaşıma kadar arkadaşlar şeytan kulağına diyeyim, nazar değmesin. Öncelikle ben aspirin kullanmayan bir insanım.
Evet.
Yani aspirin derken hiçbir ilaç bu yaşıma kadar kullanmadım. Yani tansiyon nedir, kolesterol nedir, efendim şu nedir, bu nedir, hiç şeker meker nedir?
Ama şu son şeker, <laughs> şeker mi?
Maşallah yarım kilo baklavaya oturup yer kalkarım Allah'ın izniyle. Efendim yani etli, otlu bunlar bana şey gelir yani.
Ya gerçekten de ben hani birçok yakınlarıyla görüştüm.
Ama burada biraz
Bu yaşına gelmiş bir ağrı kesici içmemiş bir insan.
evet,
Hiçbir sağlık sorunu olmayan bir insan. Bu 15-20 günde bayağı çok ciddi bir şekilde
tansiyon çıktı.
tansiyonları yükseldi. Hani çok korktuk. Acaba dedik yani bir sıkıntı, stres de almadı.
Yani biraz
Üzülecek bir durum da olmadı. Ama acaba dedik hava değişimi mi ya da ne bileyim bu aralar tabii kendisini çok uyardım. Ya helalı hoş olsun tabii ki yiyecek de sürekli et yemek, sürekli tavuk, balık, et, hamur işi bunlar belli bir yaştan sonra insanın sağlığını bozar. Ben bunu biliyorum. Kendisinin başına doktor kesildim ama söyledim. Rahatsızlandı, doktora gittik. Doktor bile söyledi, hiç sebze yemiyor musunuz dedi Ahmet Bey. Ben de hemen şikayet ettim. Yemiyor hocam dedim.
arkadaşlar ya vallahi buna da hiç fırsat vermeye gelmiyor. Ya doktora şikayet ediyor beni ya da sizlere şikayet ediyor.
Buradan Deniz'e çok teşekkür ederim Deniz'cim. Beni çok desteklediğin için.
Bu bayan kardeşimiz Deniz.
Bayan mı erkek mi onu da bilmiyoruz.
Bayan dedi ya, bayanmış evet.
Öyle mi? Ha, bilmiyorum.
Vallahi Ahmet amca sana seni üzmesin, yoksa anne olarak bana gel, ben anne olarak kabul ederim mi demiş yani.
Yok. <laughs> Evet.
Yeter ki Ahmet amcamız seni üzmesin demiş.
Evet.
Yok yok, üzmüyorum üzmüyorum. Ondan yana rahat olun.
Yok, beni o üzemez. Üzmez de yani.
Yok üzmüyorum. Yani artık bizim üzecek yaşımız geçti.
Evet, evet.
Artık yani bizimkisi sevgi. Her şeyin başı sevgi sözcükleriyle. Bilmiyorum, daha 40 günde diyeceksiniz ki ya daha çok taze, çiçeği burnunda, hele çiçek bile düşmedi tomurcuğundan diyeceksiniz.
Evet.
Ama iyi kötü bu biraz kendini belli ederdi.
Evet.
Vallahi çok şükür o kadar şeytan kulağını temenni ederim ki herkesin bu şekilde olmasını isterim.
Evet.
Hiçbir konuda hiçbir şekilde daha birbirimizi en ufacık üzmedik.
Yani
Allah da öyle bir şeyi göstermesin.
amin. Yani nasıl başladıysak öyle de devam eder. Bizde böyledir. Kitabımızda değişkenlik yoktur, değişim yoktur. Biz böyleyiz. Nasıl başladıysa öyle de devam eder. Ha tabii ki hayat bu, şartlar, imkanlar, zaman neyi gösterir bilemeyiz ama bizde Ahmet Bey bazen der ki hayat böyle değil, benim için dümdüz, otoban yolu gibi.
Evet.
Biz de öyleyiz yani.
Bugün kızımla beraber kırmızı kırmızı giyindik. Yılbaşı gecesi kırmızı giyinin uğur getirir, şans getirir dediler. Aslında pek de sevmem kırmızıyı ama Ahmet Bey de seviyor.
Olsun.
Bugün kırmızı giyindik. Uğur getirsin, şans getirsin. Hepinizi öpüyorum.
Ama şimdi kırmızı beyaz Türk bayrağını andırıyor. Bizim şanlı Türk bayrağımızı temsil edelim istedik.
Evet. Evet, evet.
Evet Aynur Hanım, açıklarsan.
Bu haftaki takipçilerimizin yorumları, mesajları, yazan kişilerin tek tek isimlerini okuyacağım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Artık demeyelim, bizi takip edin, abone olun, yorum yazın, beğeni atın, işte bildirim zilini açın demiyoruz. Herkes bunu bilir, biliyorsunuz.
Çünkü onlar zaten biliyor.
Ama yine de hatırlatalım dedim. Ben buradan tek tek isimlerinizi sayacağım. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi seneler diliyorum. Gülseren Bayhan, Kadriye Solmaz, Sefa Hisar ve eşi Sebat Hanım, Deniz Tunç, Mavrengel. Şimdi ben yakın gözlüğümü takayım. Çünkü bu uzak gözlüğüm.
Tamam.
Özür dilerim. Yakın gözlüğü olmadan okuyamıyorum. Ablanızın gözleri biraz problemli. Mavrengel, Foto Sinan, Punika, Nurcan Yücel, Sevim Aysu, Savaş Bolat, Siti Acar. Sanırım Rumuz olmalı. Seniha Cesur, Medine Sayn, Ömer RF5U diye geçiyor. Ömer, Müberra Coşkun, Gökhan Genç, Remzi Özdemir, Mertcan, Zeynep Yaz Yıldız, Elhamdülillah, Ülkü ile Her Şey, Ahmet B, İsmail Bayram, Dilek Osmanoğlu, Cebrail Koçak, Serap Serap, Aslı Mucize, Şeref Oval. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Buradan ayrıca Denizciğim sana <laughs> ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Arkamda durduğun için, beni desteklediğin için.
Deniz demiş ya, Aynur teyze yemeği yap önüne indir. Yerse yesin, yemezse bırak gel bana anne ol. Ben bana yemek yap, ben yerim mi demiş.
Evet, evet.
Öyle bir şey söylemiş ama ha, benim annem ol demiş.
Benim annem oldu demiş.
<laughs> Denizciğim çok teşekkür ederim. Mesajlarını Ahmet amcanla okuduk, biraz güldük. Seni seviyorum canım, çok teşekkür ederim. Buradan elhamdülillah çok teşekkür ediyorum. Size saygı duyuyorum elhamdülillah. Hanım diyeyim artık.
Hı.
İsmini vermeyeyim. Sizi çok çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Bu arada başka kimdi? Ülkü ile her şey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun size ayrıyeten. Yani hepinize teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Arkadaşlar ayrımcılık gibi bir şey düşünmeyin.
Öyle düşünmeyin. Bir özelden bir şeyler paylaşmışlar. Çok mutlu oldum yani. Çok teşekkür ederim. Açıklamayı yapmayalım. He.
Evet, evet.
Ondan sonra başka kimdi? Mertcan. <laughs> Mertcan'a çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah görüşürüz yazın. Başka da Aslı Mucize. Teşekkür ederim. Sonradan anladım yazdığınız mesajları. Hani bir öneride bulunmuş ya şeyle ilgili, şu kamerayla ilgili.
Hı. Evet, evet.
Sonradan anladım, jeton geç düştü. Çok özür dilerim.
Kamera ayağı olarak.
Aynur teyzeniz biraz yaşlı olduğu için jeton geç düşüyor.
Estağfurullah, estağfurullah, evet.
Çok teşekkür ederim canım, sağ ol.
Şimdi
Ondan sonra başka da
burada bir kardeşimiz var, Fatsalı, Fatsalı diyorum, Ordulu. İlle buyurun gelin yazın geleceğiz oraya, köyümüze bekleriz diyen.
evet, evet, evet.
Neydi onun ismi, burada yazıyor mu?
Unuttum ben de.
Hı.
<laughs> Unuttum. Kimdi o arkadaşın adı?
Can bir şey miydi?
Mertcan, Mertcan mıydı?
Değil, Mertcan değil.
Mertcan değil. Başka, gerçi Mertcan da yazın görüşeceğiz dedi.
Evet, evet. Yani herkese çok teşekkür ediyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Sayenizde kocaman bir aile olduk.
Evet.
Ben de sizin sayenizde yalnız değilim. Bana da sahip çıktınız. Çok mutlu ettiniz beni. Çok teşekkür ederim. İki yalnız birbirini buldu. <laughs> 2025 yılı hepinize sağlık versin, huzur versin, mutluluk versin. Allah her şeyi gönlünüze göre versin.
Amin.
Güzel şanslar versin. Temennim budur. Hepinizi çok öpüyorum.
2024 her ne kadar kötü geçtiyse de ama sonuna doğru biraz herhalde şansım döndü ki Aynur Hanım gibi bir insanı karşıma çıkarttı.
Evet, şimdi Aynur Hanım bakalım sofraya neler kurmuş, neler hazırlamış.
Bak, gösterme, ayıp olur.
Yok, bakalım neler yapmış.
Ay ayıp olur.
Bir bakalım bakalım Aynur Hanım.
Yapma.
Yani biraz kısa bir şekilde döktürmüş mü? Bir önce ona bir bakalım. Şöyle.
Ayıp olur ya.
Valla şimdi nasıl diyeyim, belki kusura bakmayın ayıp olur mu bilmiyorum ama yani çiğ köfte benim eserim arkadaşlar.
Evet, çiğ köfteyi Ahmet abiniz yaptı.
Çiğ köfte, efendim mantı, dolma, efendim salata ve tatlısı, meyvesi derken içecekleri açıklamak istemiyorum. Yani bu şekilde,
Kolayla limonata.
evet, kolayla limonata bir şeklinde.
Tamam.
Evet, şimdi burada ben istiyorum ki 26 dakika olmuş. Hiç olmazsa bunu şeye tamamlasaydık diyorum. Yarım saate tamamlayalım ve o şekilde kapatalım. Yeni yılı herkese huzur ve mutluluk getirsin istiyorum. Şöyle ki, evet Aynur Hanım, artık ne konuşacaksan sözü size bırakıyorum.
Efendim canım. Valla ne konuşayım bilmiyorum ama bugün bayağı yorulduk. Ahmet Bey bugün çiğ köfte yaptı. Yaparken de onu ben kameraya çektim. <laughs> İnşallah olur.
Bunu yap. Şimdi biraz çok zaman alıcı bir şey olduğu için fazla şey yapmak istemedim. Onu video yapmak istemedim. Yani
Yok, ben çektim. Onu da göstereceğim.
kısa kısa çekimler var ama onları herhalde birleştirecek kız.
<laughs> Evet, İdem dedi ben yaparım onu anne dedi.
Hı.
Kısa kısa çektim. Çiğ köfteyi nasıl yapıyor onu çektim. Ama diyebilirim ki şahane, muhteşem çiğ köfte olmuş arkadaşlar. Canlar. <laughs> Ben bundan sonra bırakmam. <laughs> Her hafta yaptırırım. <laughs>
Her hafta canım yenmez de o, yani hiç olmazsa olsun.
Ama çok güzel. Ama muhteşem olmuş Ahmetciğim.
Hani bir 6 ayda bir dersen iyi.
Of, şahane. Vallahi inşallah canlarla bir araya gelirsek senin yapacağın bir şey var.
Afiyet olsun. İnşallah.
Çiğ köfte yapacaksın.
Çiğ köfte arkadaşlar,
Ben de börek ve tatlı yaparım.
hatırlar mısınız bilmiyorum. Karavanda turşu yapmıştık. Yani ben anlatmayın bilmiyorum. Yani
Ya muhteşem canlar. <laughs> İyi ki bulmuşum. Turşu şahane. Hamur işim şahane. <laughs> Çiğ köfte harika. Daha ben hangi birini söyleyeyim? Bugün çiğ köfteyi Ahmet abiniz yaptı. Ama Yarın de ne yapacaksın? Gözleme mi yapacaksın? <laughs>
Yok, yarın istirahat edelim de başka bir gün katmer, bizim orada katmer derler.
Ha, katmer yapacak. Evet.
Katmer yapalım istiyoruz hep beraber şöyle. Yani gerçi biz yalnız yiyeceğiz ama inşallah olur, bir gün olur da karavanda da yaparız bunu. Buluşma noktamızı belirleriz. O ilde buluşuruz takipçilerimizle beraber. Belki ikram etme olanağını buluruz. Hep beraber yeriz inşallah.
Vallahi abiniz çok becerikli. Bana tam bir milli piyango vurmuş.
Estağfurullah.
<laughs> Her konuda vallahi şahane yapıyorsun. Turşu, çiğ köfte, hamur işi. Daha ben ha bir de şey köfte. İdem köfteyi çok beğeniyor mesela.
Oo, evet, İdem bayılıyor.
İdem diyor, Ahmet amca yapsın diyor. Daha önce ben köfte yapıyordum kızıma. Yiyordu iyi kötü. Ahmet amcası bir kere yaptı. Dedi ki anne bir daha sen yapma, Ahmet amcam yapsın. Çok beğeniyor köfteyi.
Evet, evet.
Yani harika. 10 parmağında 99 marifet. <laughs> Teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar, sizi daha fazla ekrana bağlamak istemiyorum. Hepinize yeni yıllar diliyorum.
Evet.
Hepinizin yeni yılı şimdiden kutlu olsun. Sağlıkla, sıhhatle, Allah sevdiklerinizle bir ömür boyu nice senelere diliyorum.
Evet. İyi seneler.
Evet.
Hepinize sağlıcakla çok öpüyorum.
Herkese.